Bu videomuzda alabalığın faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Deniz mahsullerinin sayısız yararı, elbette ki pek çok kişi tarafından bilinse de, özellikle alabalık faydalarına bakıldığında, bu balığı düzenli olarak tüketmenin ne kadar önemli olduğu açık şekilde görülmektedir. Zira içerdiği çok sayıda değerli mineral ile vücuttaki birçok rahatsızlığa karşı mücadele edebilen alabalık, lezzeti ve kolay tüketimiyle de günümüzde pek çok evde sofraları süslemeye devam etmektedir. Kızartma, haşlama ya da fırınlama gibi farklı birçok yöntem ile pişirilebilecek olan alabalık, sayısız yemek tarifinin baş malzemelerinden birisi olması nedeniyle bugün birçok ev hanımının da tercih ettiği deniz mahsullerinden birisi olarak gösterilebilmektedir. Tüm bunların yanı sıra alabalık faydaları nelerdir diyen ve bu konuda biraz daha detaylı bilgi edinmek isteyenlere de lezzetli olduğu kadar sağlıklı olmasıyla da ünlü alabalığı tüketmeleri halinde ne gibi yararlarını görebileceklerinden söz edilebilir. Alabalık faydaları nelerdir? Kırık çıkık durumlarında dışarıdan hasarlı bölgeye sarıldığında ve balık kokana kadar bu şekilde bekletildiğinde kemikler üzerinde oldukça faydalıdır. Omega 3 yağ asidi açısından zengin olması ile vücut için oldukça önemli bir besin kaynağıdır. Doymuş yağ oranı sayesinde kalorisi oldukça azdır ve bu nedenle diyet döneminde olan kişilere tavsiye edilir. B12 vitamini ve demir açısından zengin bir kaynaktır. Günlük demir ihtiyacının yaklaşık %10'unu orta boy bir alabalığın karşılayabileceği söylenebilir. Çocuklardaki zeka gelişimi konusunda önemli bir destekçidir. Ergenlik döneminde hem zihin hem de vücudun sağlıklı bir şekilde olgunlaşabilmesine yardımcı olur. Hücre yenileme etkisine sahiptir. Bu nedenle yaşlılar tarafından sık sık tüketilmelidir. Damar sertliği problemleriyle mücadele eden kişilere ek bir tedavi seçeneği olarak önerilir. Kalp krizi riskini en aza indirir. Kolesterolü dengeleyici özelliğiyle bilinir. Bu sayede yüksek kolesterol problemleriyle mücadele edenlere destekleyici tedavi olabilir. Sinir sistemini düzenler. Pek çok kanser türüne karşı tedavi edici etkileriyle bilinir. Astım hastalığını olumlu yönde etkiler. Astım krizlerini en alt seviyeye indirir. Kan şekerini düzenler. Bu sayede acıkma duygusunu bastırır. Romatizmal hastalıklarda tercih edilebilir. Bağışıklık sistemini güçlendirici bir etkiye sahiptir. Kanı incelterek kan pıhtılaşmasının önüne geçer. Tüm bunların yanı sıra alabalık faydaları arasında ayrıca şu yararlarından da bahsedilebilir.
Alabalık erken doğum riskini en aza indirir. Hamilelik süresini uzatır. Anne karnında büyüyen bebeğin doğum esnasındaki ağırlığını arttırır. Hamilelik sonrası anneyi depresyondan korur. Anne adaylarında hem beyin hem de retinanın daha sağlıklı bir şekilde gelişebilmesine olanak verir. Bel ağrılarına iyi gelir. Bel fıtığı sorunu ile mücadele eden kişilere iyi bir destekçidir. Erken bunama ya da Alzheimer rahatsızlığına karşı tedavi edici olarak kullanılabilir. Konsantrasyonu güçlendirir. Dikkat eksikliği sorunu yaşayan kişiler için faydalıdır. Özellikle gençlerde gözlemlenebilen saldırganlığı azaltır. Bir tür göz rahatsızlığı olan sarı nokta, görme riskini en aza indirir. Kas ağrılarını giderir. Kasların gevşemesine olanak verir. Yorgunluk sonrası meydana gelen ayak ağrılarına iyi gelir. Cildin erken kırışmasını engeller. Zihnin kavrama yeteneğini güçlendirir. Doğal bir antioksidan olarak tüketilebilir. Migren hastası olanlarda migren ataklarını azaltır. Alabalık nasıl tüketilebilir? Alabalık faydalarını gördükten sonra, bu enfes lezzetteki balığı tüketmek isteyen kişilere, alabalığı yalnızca yiyerek değil, yağ ile ciltlerine masaj yaparak da rahatlama sağlayabilecekleri ve doğal bir cilt bakımı kürü olarak bu balıktan yararlanabilecekleri söylenebilir. Aktarlarda ve semt pazarlarında rahatlıkla bulunabilecek olan alabalık yağı konusunda dikkat edilmesi gereken tek konu ise bu yağın yalnızca dışarıdan uygulama şeklinde kullanılması gerektiği ve asla içilmemesinin oldukça önemli olduğudur. Alabalığın zararı var mı? Alabalık faydalarından sonra merak edenler için bir de alabalığın zararlarından bahsedilebilir. Buna göre haftada bir iki kez alabalık tüketmenin bilinen herhangi bir yan etkisi olmadığı söylenebilmektedir. Ancak alabalığın faydalarını görerek bu balığı gün aşırı tüketmeye çalışmak, vücudun gereğinden fazla iyot almasına neden olacağı için ilerleyen zaman içerisinde çeşitli sağlık sorunlarının meydana gelmesine sebebiyet verebilir. Aynı şekilde dışarıdan yapılan alabalık yağı uygulamalarında bu tedavi şekline uzun süre devam edilmesi kemiklerde yumuşama yapabilmektedir. Bundan dolayı alabalık yağının da uzun süreli kullanımı tavsiye edilmemektedir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.